Herkese merhaba. She-Hulk bölüm biri izledim. Yani şu an çok konuşacak bir şey yok ama azıcık iki üç kelime laf edeyim. O iki üç kelime dediğime bakmayın, bir beş dakika falan konuşurum. Şimdi şöyle, gerçekten Miss Marvel'a benzeyen bir dizi olabilir. Ya şu ilk bölümün gidişatı bu. Hadi ilk bölüm geçiş bölümü diyelim. İki de geçiş olursa bu sefer gerçekten çok büyük sıkıntı olur. Ama göreceğiz. Bazı sahnelerde görsel efektler mesela çok kötü. Bazılarını çok iyi. Yani şu an dizi tam oturmamış. O kadar çok belli ki. Yani, yani görsel efektler ayrı bir dert, şu ayrı bir dert. Yani gerçekten şu an bunların acilen çözülmesi lazım ki bir yere varınsın. Yani şu an bir şey <laughs> diyemiyorum çünkü çok beğenmedim. Yani ben She-Hulk'ı büyük ihtimalle beğenmeyeceğim. Çünkü ilk bölümü ben yani beğenemedim. Bir şekilde bana geçmedi. Şimdi şöyle şu, şu konu hakkında konuşmak istiyorum. Şu an Hulk biraz çıldırmışa benziyor. Tabii şöyle bir şey var. Eğer Hulk çıldırırsa bildiğiniz üzere ya İç Savaş iki çıkacak ya da bir şekilde işte abuk subuk bir şekilde bir film çıkaracaklar, Avengers filmi. O filmde işte Faz altıya büyük ihtimalle koyarlar. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Faz beş şu an full sanki göründü gibi bir şey. Ya da böyle ekstra bir ekleme yapılıp çok güzel olabilir. Yani şu an Hulk'un hakları Disney'de olmadığı için tam gösterilmiyor. Ama Disney Plus günlerinde bence gösterilirse çok güzel olur. O zamana kadar bitmiş olur zaten dizi. Ha, olmazsa yani o zaman çok büyük sıkıntı olur. Çünkü bir tane Hulk'la ilgili Avengers filmi çıkması gerekiyor gibi duruyor. Çünkü yani çıldırdı. Daha ilk bölümden çıldırdı. Çıldırdı derken öyle her yeri birbirine falan katmadı. Bir kapışma gerçekleşti. O kapışmada işte She-Hulk bir tık daha güçlü gösterildi. Maalesef. Sonra Hulk üstüne atladı falan. Barı gitti, üzüldü. Gerçekten çok saçma. She-Hulk'ı mesela ilk sahnede She-Hulk işte bize kendi nasıl She-Hulk olduğunu anlatırken şöyle bir durum oluyor. İşte kanı kanına damlıyor falan. En sonunda işte öyle olaylar geçerken Bruce'a diyor ki kendine yaptığın aletten bana da yap. Bruce yok, o bir prototipti, yapamam. Vallahi çok değişik bir dizi. Gerçekten dizi şu an ya böyle tutacak gibi ben bakmıyorum.
Ama belki ilk bölümde böyle kasıp ikinci bölümde çok iyi yapabilirler. Umarım öyledir. Yoksa dizim gerçekten yani Miss Marvel'dan bir farkı kalmaz. En azından Miss Marvel'ın bir after credit'i vardı sonunda. Burada bunun neyse öyle her bölümde büyük ihtimalle olacak. Çünkü ilk bölümde vardı. Bir de dizinin sonu hakkında konuşmak istiyorum. Dizi bit after dizi bitti işte, after credit'i gördüm. After credit'ten önce işte bir sahne yayınlıyorlar. O sahnede işte konu şey diyor, kapanış konuşmasını yapabilirim dedi ve işte görseller falan geldi She-Hulk'la ilgili. Büyük ihtimalle kapanış konuşmasını yaparken görseller bu bölüm ikide bence değişecek. Yani ne olduğunu orada anlatmaya çalışıyorlar. Gerçekten çok garip görsellerdi. Yani garip dediğim şu, işte konuşmasını She-Hulk olarak tamamlamış. Öyle bir durum yani çok bir filmin bir cacığı yok. Dizinin bir cacığı yok, özür dilerim. Yani diziye ilk bölümde bence puan vermek saçma çünkü bu bir sezon olabilir. Ben sezon puan veririm. Sezonuna puan vereceğim. Ama yani bu dizi böyle gerçekten sert eleştirilmesi lazım şu an. Böyle düzeltmeleri lazım. Ama çoktan çekimleri bitti işte. O sıkıntı. Ya bence yani World War, World War Hulk'tan önce, işte Dünya Savaşı Hulk'tan önce işte İç Savaş iki çıkacak. Yani Civil War, Civil War iki çıkacak ve o filmde büyük ihtimalle Hulk'ı gezegen dışına gönderecekler. Yani dizinin sadece bunu destekliyor. Başka bir şey desteklemiyor. Yani dizide o kadar şey oluyor. Yani hiçbir kimsenin haberi olmuyor daha. Doğru dürüst kimsenin haberi olmaması işte biraz can sıkıyor. O kadar durum bu. Yani diziye böyle şu an dört puan, beş puan falan verebilirim. Öyle çok şey yok. Mesela dizi akmıyor. Böyle senin sür... Yani kitap okurken mesela kitabı açarsın. İşte evet ilk iki üç sayfayı beğenmezsin ama sonra yavaş yavaş bir bakmışsın, aa kitabı bitirmişim iki üç gün içerisinde bitirmişsin, aa diye şaşırırsın ya. Ben ne zaman bitecek diye <laughs> bekliyorum. Bitmiyor, ona şaşırıyorum. Yani buna biraz sert eleştiri yapılması lazım. Gerçekten bayağı sert yapılması lazım. Ve daha sonunu bilmiyoruz nasıl olacak. Bölüm bir gerçekten çok ama çok ama çok saçma. Bunu düzeltmeleri lazım. Eğer bölüm ikiden düzeltirlerse, böyle daha bir heyecanlı olursa daha güzel olur. Mesela şeyin bölümün başlangıcında nasıl She-Hulk olduğunu anlatırken tabii onu bize anlatıyor. Başkasına anlatmıyor. Dördüncü duvarı kırıyor. Bak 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 dördüncü duvarı kırıyor ve işte dizinin bir sahnesine işte bizimle konuşurken aa sizin mi vardınız gibi bir bakış atıyor, böyle şaşırıyor. İşte Bruce'la birlikte. Ben ona var ya o kadar yani şöyle biraz güldüm ya, böyle çok abartmayayım da biraz güldüm yani.
Dördüncü duvarı kırmışsın. Daha ne yap yani? Otur evinde çay iç yani, ne bileyim. Neyse benden şimdi bu kadar yani, çok fazla konuşmak istemiyorum. Batırırım. Ah, bir de aklıma bir sahne daha geldi. Onun hakkında da konuşayım. Nasıl She-Hulk olduğunu anlatırken işte bir uzay mekiği geliyor. Haber falan diyordu Bruce da, ben onun tam öyle olduğunu düşünmüyorum. Bence büyük ihtimal onun gelme sebebi şu. Orada bir şey var. Orada bir yaratık var bence. O yaratığı açtığında işte bir paket gibi bir şey gelecek. O posta gibi bence açtığında işte bir yaratık çıkacak. O yaratıkla ilgili dizi bence devam edecek. iki ya da üçüncü bölümde. Ya bu dizi ya geçiş geçiş şeyi olacak. Geçiş dizisi. Dizi filmden diziden filme geçecek büyük ihtimalle. Yani geçiş bölümleri hepsi Miss Marvel'daki gibi. Neyse şimdi benden bu kadar. Çok konuşmak istemiyorum. Görüşürüz. Bay bay.